Bir yer içibim çompak çıbılım ve hakavara o devanı velım. Bir yer içibim çompak çıbılım ve hakavara o devanı velım. Etirsim bimrim dağladılım be haki garibi avur yılım be. Etirsim bimrim dağladılım be haki garibi avur yılım be. Bebe mari bede tengile tariki şevi tari le garibi enalım ne derdu eşu azara. Ay tadım ey garibim derbederu bekesim çarçavar gamden alim. Ay tadım ey garibim derbederu bekesim çarçavar gamden alim. Seran serjinim nalmışine bekesavaram mavim lajina. Seran serjinim nalmışine bekesavaram mavim lajina. Ne çeste yazar ya kemereda ne bağı hirem çiro dereda. Ne çeste yazar ya kemereda ne bağı hirem çiro dereda. Bebe mari bede tengile tariki şevi tari le garibi enalım ne derdu eşu azara. Ay tadım ey garibim derbederu bekesim çarçavar gamden alim. Ay tadım ey garibim derbederu bekesim çarçavar gamden alim. Vazge peşmerge o malava kırdım, şadı bu mave be dostu düşmün. Vazge peşmerge o malava kırdım, şadı bu mave be dostu düşmün.
Destekliyor. Ancak ne yazık ki biz henüz tamamıyla yaşamsallaştıramadık. Bunu tamamıyla kurumsallaştıramadık. Yani kendi birimlerimizde, kendi günlük icraatlarımıza bunu tamamıyla yer edemedik. O da büyük bir eksiklik. İşte saraya gideceğini söyledi. Ben hayırdır, ne diye gidiyorsunuz? Biz parayı getirmeyi, ne parası? Bizim belediye hissesinin oradaki bankada. Yani ben hayretler içinde kaldım. Arkadaş dedim, bu Muradiye'deki hesabımız hacizli mi, icralı mı, davalı mı? Hayır dedi, hiçbir sorun da yok. O zaman neden burada değil de sarayı tercih ettiniz? Bu tamamıyla başkanın inisiyatif ve direktifi ile olmuştur cevabını aldım. Yani tekçi zihniyet, halkçı olmayan, ranta dayalı politikalar üretildiği zaman kesinlikle halkın hizmetine sunulacak bir kuruşları olmaz onların. Ve bu yüzden yani biz belediyenin bütün imkanlarını halkın hizmetine sunduk. Yani yapılmayacak bir şey yoktur. Biz geldiğimizde yıllardır maaşını alamayan memurlar vardı. Siz bunu bizim personelimizden sorabilirsiniz, görüşlerini alabilirsiniz.
Biz sorduk başkanım.
Evet, alabilirsiniz. Biz 15 Nisan'dan itibaren bizim kayıtlarımızda var. Mali Hizmetler Müdürlüğü'ndeki kayıtlarda mevcuttur. O 15 Nisan 2009 tarihinden bugüne kadar tek bir gün bile bir aksama yaşanmamıştır maaşların ödenmesinde. Hatta biz geçmişe ait borçların da büyük bir kısmını ödemiş durumdayız.